Selamlar herkese, ben Enir. Minecraft Survival'ın 24. bölümüne hoş geldiniz. Ne haber? 24. bölümle karşınızdayım. Ya en son geçtiğimiz hafta çarşamba video atmıştım. Bugün pazar olması lazım izlediğiniz tarihin. Neyse, sonuç olarak videodayız. Şimdi bu bölüm biraz daha maceralı takılacağız. Belli bir süre farmlara ara verdim biliyorsunuz. Go altın farmı, creeper farmı arda arda yaptık. Bir de üstüne netherite bulduk. Netherite eşyalarımızı da hallettikten sonra artık bu build'ler için yapabileceğimiz tek bir şey kalıyor. İşte bu build'lerdir, farmlardır. İşimizi kolaylaştırmak için yapabileceğimiz son şey end yağmasına gidip biraz, biraz, çok az yağma yapıp kendimize bolca malzeme elde etmek. Şimdi bu bolca malzemeden kastım işte shulker kutuları, oradan çıkan bir sürü alet edevatlar da olabilir. Ve bunlardan elde edeceğiz. Bunun için öncelikle biraz hazırlık yapmak istiyorum. Kanatla bayağı bir yol kat edeceğiz. O yüzden hemen gidelim bir kanat alalım kendimize. Bir de ben sanırım End portalına Nether portalı çekmemiştim. Bir de bizim End'i bulmamız gerekecek galiba. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Bakarız, hallederiz. Sıkıntı yok. Halledilir onlar. Şurada benim şeylerim vardı. Evet, şu sculk'ları yanıma alacağım. Çünkü kanadımı tamir etmem gerekirse diye bunlar biliyorsunuz XP deposu. O yüzden bunları komple yanıma alıyorum. Böyle bir shulker'da roketim var gördüğünüz gibi. Kanadımın canı azalırsa diye yanıma alacağım bunları. Şöyle. Bu tamam. Gidelim biraz yemek dolduralım. Biraz altın elma odur budur alalım. Ne haber? Şöyle ver biraz. Bu tamam. Yanıma herhangi bir destek bloğu alacağım. Belki biraz ihtiyacım olur diye. Şöyle iki stek taş alayım. Biraz odun alacağım. Aslında sandık da alabilirim. Sandığım çok yokmuş. Bir stek daha versen bana. Sandık almamın sebebi ise şöyle bir yapalım. Shulker kutusu yapacağım hani. Lazım olacak çünkü. Orada da direkt olarak shulker kutularını yapıp şöyle 32 tane de chest götürelim yanımızda. Direkt olarak shulker kutularını yapıp envanterimin dolmasını engelleyeceğim aslına bakacak olursanız. Amacım o yönde. Şu kağıtlardan da o sanırım sadece Bedrock'ta oluyordu. Şöyle bir tane şey alalım. Bir de bir pusula yapacağım. Sonra da bir harita yapalım. Okey. Biraz tahtaya ihtiyacımız olacak. Topraklar neden burada? Bunları yerlerine atalım. Bunu yanıma almamın sebebi ise haritayı genişletecek olmamız. Şöyle kağıtları da alayım yanıma. Haritayı genişletmemizin sebebi açabildiğim kadar büyük bir tane harita açacağım. Ve onun tamamını gezmeden videoyu bitirmeyeceğim. Yani onun tamamını gezip ne kadar mekan bulursak o alanın içerisinde yağmalayacağım. Yağmamız o kadar olacak yani. 256 tane de almışız. Çok iyi. Başka bir bakıyorum şöyle ihtiyacımız olan altın elma alacaktık. Benim keşif defterim neredeydi? Ha. Bakalım buraya yazmış mıyız? End'in yerini. Hah, yazmışım End portalını. Oh, bir an korktum yazmadım diye. E tabi buradaki koordinatlar 127 405'te okyanus mu varmış? O yalandır ya, yok öyle bir şey. 127 405'te okyanus yok. Var mı yoksa? Ya olsa şunda görünür. Çok yakın çünkü bu. Büyük ihtimal okyanus dediğim yer şuraya da şuralara da bana böyle bir yer lazım. O yüzden oraya. Neyse. Şunu bir kapatalım. Şu End portalının yerine bir gidelim. Bir de oraya şey çekelim. Ha bir de ben size göstereyim şeyi. Şöyle bir şey yaptım ben. Bir Nether'a geçelim.
Şuradan geliyoruz. Şöyle uçuyoruz. Burada duruyoruz. Creeper Farm'ına giden bir alan yaptım buradan. Bir de burayı 3 blok uzunluğa getirdim ki rahatça uçabileyim. Artık o Creeper Farm'ına giderken kat ettiğimiz uzun uzun yollar artık yoklar. Gördüğünüz gibi direkt olarak Creeper Farm'ına geliyor. Böyle arkasını kapattım düşmeyeyim diye. Direkt olarak buraya bir tane portal açtım. Üstünde kapattım yaratık falan doğmasın diye. Yani görüntüyü etkiliyor mu? Şöyle bakınca çok da etkilemiyor yani. Portal sonuçta önemli. Koyacak yer yoktu. Ben de buraya yaptım. Yukarıya da açabilirdim aslında ama gerek görmedim. Neyse geçelim tekrar Nether'a. Şimdi ben End'e portal yaptım mı hatırlamıyorum. Şeyden beri, ejderhayı kestiğimizden beri End'e gitmedim hiç. Yapmadıysam yapacağım. Yaptıysam da yaptıysam ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok gerçekten bu arada. Şunu da yanımıza alalım. Bir portal kurarız oraya. Yatağım var mı? Üstümde var. Bir de uyuruz yolda. O zaman kitabım nerede benim? Şu koordinatlara bir bakalım. 1240'a 1694. Bayağı uzakmış. 1240'a 1600 kaç? 1240'a 1694. 1240'a 1694. Taraf artıyor. Bu tarafta mıymış? 1240'a 1694. Evet bu taraftaydı. Neyse o zaman hadi gidelim. Şu köyde bu uyuyalım ya. Nerede köy? Merhaba. Şurada 5 dakika. Bura ne ya? Bura iş yeri. Bura ev mi? Sen buraya girdiğine göre burası ev. Hocam 5 dakika evinde uyuyabilir miyim? Şunu da kırıp tekrar koyalım. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi kalsın, kullanırız. 1240'a 1694. Arkada kalmış. Selam. Şimdi burada neredeydi acaba? Buranın altında mıydı acaba? Ana. Bura ne? Ben buraya ilk defa mı geliyorum? Galiba. Bura ne? Bir anda bir tane kütüphane buldum. Sandık var mı? Yok. E madem öyle end yağmasına buradan başlayalım. Benim kazmada silk touch var mıydı? Vardı. O zaman yağmaya buradan başlayalım. Fazla kitaplık iyidir canım. Göz çıkarmaz kitaplık. Gelecekte bir build'de falan kullanmak istiyordum zaten. İyi oldu. Ne çıktı? Güzel. Yağmadan gelenleri ise buraya atalım. Hadi gidelim. Lan bizim portal neredeydi? Portalı kaybettim. Tamam bura benim kırdığım yer. Ben buradan kırıp girdim. Ya kardeşim bir yalnız bırakın ya. Buradan mıydı? Bura nereye gidiyor? Burada bir meşale var. Bura aşağıya gidiyor. Heh tamam buldum. Merhaba. Kapatmışım zaten en son burayı. Hatta şuradan biraz blok çalalım. Bir daha kapatalım buraya. Aynen. Hop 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 çok oldu. Buraya büyük bir portal yapmak istiyordum fakat yeterli miktarda obsidyenimiz yokmuş. Bir şeyler yanlış oldu ama ben pek anlamadım neyin yanlış olduğunu. Açıktım mı? Aynen. Lan oğlum onu niye kırdın? Lan onu. Neyse bu obsidyenler kalsın şimdilik. Ben burayı yakayım. Hatta dur yakmadan önce F3. Benim keşif defterini attım mı ben buraya atmışım bir de. Hiç utanmadan. Ya bakayım. Buna bir yazalım. End portalı kısmına. Şimdi girelim. Evet merhaba. Çok uzun zaman olmuştu. Hemen şuradan geçip gidelim diyeceğim ama ondan önce şu harita işlerimizi bir halledelim. Hop hop hop.
Evet. Ufak bir end haritası oluşturduk. Kağıtlarımı da alayım. Şöyle bir boy daha, bir boy daha ve fullledik. Daha fazla büyümüyor. Atalım şunu. Şu benim neydi bu? Bunlara isim veremiyoruz değil mi burada? Lan bu farklı, bu farklı. Bu 31, bu 43. Şu şurada kalsın. Şunu ver. Tamam evet. Biz şu an bu kadar küçüğüz. Pusula üstümde aslında ya. Bir harita daha mı yapsam? Bir harita daha yapıp end'in ortasında açmak istiyorum ya. Öyle yapalım. Şu 43. haritayı at şuraya. Şunu ver. Şunu ver bir de. Ha ben pusulayı kutudan mı çıkarmışım? İyi olmuş. Hemen geliyorum. Şu çakmağı da atalım şuraya. Tamam. Başka? Obsidyen. Bunu da koy buraya. Hemen gelmekteyim. Tamam, her yeri yükledik şimdi. İçine düşseydim çok komik olurdu. Şuradan birazcık end taşı ver bana. Tam bunun üstüne çıkıp harita oluşturursam tam ortada oluşturdum değil mi? Tamam. Şunları da kıralım. Dünyaya geçsin onlar. Spawn chunk'ta yok olurlar. Şimdi elime aldım ben bunu. Şöyle yapalım. Ben end yağmasına başlayayım. Yok, end yağmasına başlamayayım. Ben haritamı çıkartayım. Bu olmayacak harita. Ben bir gideceğim geleceğim. Tekrar. Bütün yolu git gel git gel yapacağım. O yüzden yani çok uzun sürmeyecek aslında. Ben yağmaya da başlarım. Ekran kaydı almama imkan yok. Yapmayı çok isterim fakat olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü benim mükemmel şeylerim sağ olsun. Mükemmel bilgisayarım sağ olsun kaldırmıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. O zaman hadi end yağmasına başlayalım.
Bir kere aşağı düşüp öldüm ve tüm eşyalarımı kaybettim. Biraz ani bir giriş oldu. Bunu daha önce de yapmıştım. Şimdi nasıl ama bu eşyalar nasıl sende hala diyeceksiniz. Bilgisayarı kapattım. Böylece oyun otomatik kayıt falan filan olmadı. Hallettik bir şekilde. Bu da çıkardığımız 3 harita. Eşya çerçeveleri direkt olarak kanatların olduğu eşya çerçeveleri kullanılarak yapılmıştır. Neyse işte haritalarımız burada. Gittim geldim biraz. Gidip gelmiş olabilirim. Portalı kurmaya üşendiğim için normal uçtum. Kanadın canı zaten malum. İki kere doldurdum zaten canını, fullledim. Ama olay bu. Böyle 4 haritalık en büyük şeyden. Şu alan zaten kör alan. Bu alanda hiçbir şekilde ada yok. Onun dışında da End'in adaları bu şekilde. Yani bayağı uğraştık. Bayağı da bir malzeme topladık. Bu boş. Bu şalkır kutusu boş. Buldukça da tabii şalkır kutusu yaptık. Şöyle bayağı bir malzeme topladık gerçekten. Bunların tamamını bizim sistemlerden geçireceğiz. Ama önce şu haritayı bir şuradan sökelim. Tüm haritalarımızı ve eşya çerçevelerimizi alalım.
65, 70, 75, 80. Evet şimdi bir çıkalım artık şu end'den. Gına geldi çünkü kusacağım artık. Merhaba hocam. Şu yatağı kıracağım ve çıkacağım. Sonra bir tane şundan alacağım. Ve şu şeyleri bu arada artık o kadar fazla bulduk ki Ender Chest. Ender Chest'le gezineceğim. Şöyle tüm shulker kutularını buraya koyacağım ama boş olan vardı bir tane. O nerede? Ha, o boş olan bu zaten. Tamam, şimdi bunların hepsini şuraya bir atıyorum. Sonra bu boş alanın içine tüm envanterimi boşaltıyorum. Zırhım da dahil. Bir de kazmamı alayım şöyle şunu kırmak için. Sonra bunu şöyle şuraya, şunu da şuraya koyuyorum. Ender Chest burada kalıyor. Bense ölüyorum. Nasıl ölebiliriz? Hiçbir şey kalmadı envanterimde. Ender Chest'im burada. Ne lazımsa Ender Chest'ten alacağız işte sonra. Şimdi Ender Chest'in mükemmel olmasının sebebi de bu aslında. Aa, tabii sizin çeşmeniz yok, sularınız donuyor. Siz de böyle buz kütlesinin etrafında mı toplaşıyorsunuz? Ne kadar komikmiş. Şimdi buz tamamen donuk mudur acaba? Dibi var mı ki bunun? Böyle derin bir yeri. Derin bir yeri yok. Buz tamamen donuk. Nasıl öleceğim la ben? Şöyle şunun tepesine çıkalım. Belki bir keçi vardır. Teptiririz kendimizi. Boynuz attırırız. Bir gidelim bakalım neler neler varmış. Zım zıbı zıp zıbı zıp zıbı zınk zınk. Ha, tam su var şurada. Aa yok tamam. Ben nasıl öldüreceğimi buldum kendime. Şurada bir kutup ayısı var. Onu öldüm bile gerçi ama neyse. Onun arkasına ufak bir şaplak vurduğum zaman o beni öldürecektir. Evet, gördüğünüz gibi. Ben ona bir tane kritik vurdum. Daha benim vuruşum bitmeden çaktı ağzımın ortasına. Evet, bizim şeyin yanında doğduk. Hemen kaktüs farmının. Farm denebilirse tabii buna. 30 tane birikmiş anca. Çok yavaş gerçekten bu. Ama amacı da oydu zaten. O kadar küçük yapmamızın sebebi oydu. Ve geldik. Çok uzun yolları sadece kendimizi öldürerek gelmiş olduk. Şöyle gidelim, eşyalarımızı falan alalım. Şurayı açacağız. İçeri gireceğiz. Şuna basacağız. Ve buraya gelip şunu açtığımız zaman her şey burada. Kazmamı alayım önce. Bir şu envanterimi bir üstüme alayım. Şunları bir giyelim. Şu şurada dursun. Şunu 9'a al. 8'e al. 2'ye. Benim küreğim nerede? Bunların içinde mi? Netherite kürek. Evet, bunun içine atmışım. Neyse alırız. Bayağı bir kanat bulduk bu arada. Ben bu end map'lerini ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Nereye asacağım konusunda hiçbir fikrim yok şu an onları. Onlara asacak bir yer bulmam lazım aslında. Şimdilik şuraya asalım. Burada kalsınlar. Burada boş bir duvar var nasıl olsa. Buraya koyalım. Burada kalsınlar. Bu şurası. Bu şura. Bu şura. Bu da şura. Şimdilik böyle kalsın burada. Bunu daha sonra bir yere asarız. Şimdilik durabilir orada. Aslında şeydeki bizim kapının önündeki haritayı da getirip buraya asmak istiyorum. Ha, buraya ben bir dünya yapacaktım. Tam bu ortası çok boş ya. Şurada bir gezegen yapacaktım falan. Ama sonra vazgeçtim. Niye bilmiyorum. Altın elmalarımızı şey yapalım da neyse dur. Her şeyi az sonra ayrıştırabileceklerimin tamamını ayrıştıracağım az sonra. Şunu alayım. Yatağımı alayım şuraya. Yemeğimi alayım ikinci elime. Altın elmamı alayım. Bir de sandıklarımı alayım şuradan. Sandıkları şimdiden gönderelim. Onlar bir gide dursunlar. Bayağı bir de elmas bulduk bu arada. Netherite'lar kalacak burada. Ben geri kalanından tamamını alacağım. Şöyle bir koyalım şimdi şunları şuraya. Neler bulmuşuz bir bakalım. Bu boş. Şöyle şunların hepsini bir koyalım. Tüm shulker'ları. Madem bu kadar çok shulker bulduk, bu shulker'larla ilgili bir sistem yapacağız. Şeyden sonra shulker işleriyle ilgileneceğiz yani. Madem bu kadar shulker bulduk, onlarla ilgilenmemiz lazım. Tüm shulker'lar bu kadar mı şu an?
Aynen. Bir bakalım neler bulmuşuz. Bu boş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. 8 tane elytra bulmuşuz. Bu da 8 gemi demek oluyor. Şimdi buradan hali hazırda ayrıştırıyor olduklarımı ayıklayacağım. Evet. Şimdi maden olarak bayağı bir, oha bu ne be. Bir stek elmas bulmuşuz tam. Çok iyi. Elmasları atalım şöyle şunların hepsini. Bunlar ayrışırlar. Değil mi? Bir bakalım şuraya attım, chestler gelmiş mi? Gelmiş bir kısmı. Ama onlar ayrışıyor dursunlar. Buradan ses gelmiyor ama buradan geliyorsa ayrışıyorlar demektir. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi zırhları ayrıştıralım. Bir ara bir zırh odası yapıp bunların hepsini orada. Çok planım var. Gerçekten çok fazla planım var. Şimdi şu alet edevatları bir alalım. Ya bunlar hani ihtiyacım olduğunda büyü basmak yerine bunların üstüne ekstra büyüler basarak değerlendireceğiz. İki tane büyü kitabı bulabilmişiz sadece. Ha, onlar şeyden çıkmıştı doğru. Başka yerden çıkmış. Şimdi kanatları toplayacağım. Bunlar için özel planlarım var. Bu kanatlar için. Evet, bolca kanadımız var. Bu kanatları nereye koyacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Zırhlar kısmının alt kısmına koyacağım. Şöyle burada kalsın elitralar. Yani bir yere kaybolmazlar buradan. Çok güvenli bir yer olduğu için burası. Hiç bahsetmedim size ama benim bu ufak maden girişini tasarladığım zaman aslında bu aşağıdan yarım blok değil mi? Aynen. Burada bunun yerine dur onu alayım. Ben bunu tasarladığım zaman tabii 3. bölümde 2. bölümde yaptığımız için bunu hiç gerçekleşmedi o. 24. bölümde bunu koyuyorum buraya. Evet, aslında bunun tasarımı böyleydi. O yıllar sonra. Şunu da şuraya koyalım. Hala lazım oluyor. Ha, bunları alacağım dedim. Bunları alayım. Tabii daha büyük bir harita yapacağız buraya. Ama o zamana kadar bu haritayı buradan alacağım. Aynen. Gidelim bunu da bizim sandık odasında müsait bir yer bulup asalım. Ha, bunların duracağı özel yerlerde olacak tabii ki de. Yani dediğim gibi ben bu seriyi 200 bölüm yapmak istediğimi çok eminim. Ya size şunu bir şeyler anlatmak istiyorum size bu işi yaparken. Kesmeyeceğim bu kısımları, hızlı hızlı konuşup anlatacağım. Ben Minecraft'ı dediğim gibi 12 yıldır oynuyorum ve şu anda 13. yıla girmiş bulunmaktayız. Yani bu kadar yıl oldu ve ben buna rağmen hala bu kadar zevk, çok büyük bir zevkle Minecraft oynuyorum. Bir yandan da yer bakıyorum. Çok büyük bir zevkle Minecraft oynuyorum ve şuraya asabilirim aslında. Çok büyük bir zevkle Minecraft oynuyorum ve o kadar fazla build'dir, odur budur fikrim var ki benim büyük ihtimalle bunların hiçbirini, ya hepsini yapmaya ömrüm yetmeyecek. Build fikirleri, ondan sonra farm fikirleri, yeni gelecek sürümlere olan heyecanım ne kadar Mojang sıçıp batırsa da benim şeyim bitmiyor. Bunlara olan merakım, Minecraft'ta olan sevgim hiç bitmiyor. Bu da aslında bu kadar uzun süredir oynamaya devam etmemin en büyük sebebi. Bu yukarıdan mı aşağının mı lan? Aşağınınmış. Ya Minecraft'ta olan sevgim ve şeyim bu yüzden bitmiyor. Hani sürekli zevk alarak oynuyorum. Yani ben zevk aldıkça Bu kanala video atmaya devam edeceğim. Gün gelir belki bu kanal, belki gelecek hedeflerime ulaşamam. Ama tabii ki de böyle bir şey olmayacak. Çünkü benim bir hedefim var ve o hedef gerçekleşecek. Bu benim kafama şey yapmış bir durumda, işlenmiş durumda. Fakat olur da yaşanmazsa ben dediğim gibi çok büyük zevk alıyorum. Devam da edeceğim. Olay o yani. Asalım şuraya. Dediğim gibi büyük ihtimalle ömrüm yetmeyecek o yapmak istediğim pek çok şeye. Şunu asalım. Doğru oldu mu? Yani dediğim gibi olay bundan ibaret. Bunlardan şu 31 olan nasıl denk gelmiş lan, o da 31. Üstümde taşıdığım harita o. Şu yukarıya, bu da ortaya. F3B. Güzel durdu mu? Bakayım. Güzel oldu, güzel. Evet, o orada, bu burada. Güzel. Bunlara başka yer bulacağız zamanı gelince. Tabii benim ana harita... Ya burada bırakabilirim aslında bu haritayı. Bu harita burada kalır. Ben farklı farklı haritalar kullanabilirim yani. Büyük ihtimalle bu arada şurada gördüğünüz yeşillik sınırına kadar falan büyüyeceğiz biz. Şu alanın tamamını kapsayacağız büyük ihtimalle. 200 bölüm diyoruz. Dile kolay. Daha 23, 24'teyiz yani. Karıştırıyorum. Benim en son 23 yükledim ya. Neyse. Dediğim gibi hiçbirini yapmaya ömrüm yetmeyecek. Çok fazla fikrim var. Bu seri için de çok fazla fikrim var. Şu anda benim kendim elimle yazdığım, şu an 24. bölümdeyiz. Ben 5. bölümden 30. bölüme kadar olan her şeyi yazdım. Yazmadığım fikirler kafamda. Bir de videoda arada söylediklerim var, daha onlar yapılacak. Yani yaklaşık bir 100. bölüme kadar falan benim neler yapacağımın fikirleri benim kafamda var. Mesela Netherite toplama fikri ya da Creeper Farm'ı fikri yoktu. İhtiyaç doğdu, yaptık. Böyle ihtiyaçlar da oldukça da yapıyoruz. Evet, şu haritayı oluşturduk. Bunu buraya taşıdık. Hayvan gibi shulker topladık. Aktarım niye devam etmiyor ya? Elmaslar gelmiş mi? Gelmemiş. Bu sistem çok fazla malzeme biriktiriyor aşağıdaki şeyin içinde. İlk fırlatıcı var ya, bunun arkasındaki sandıktan oraya ulaşan. Onun içinde çok fazla malzeme birikiyor. Her ney ise konuşulacak çok bir şey kalmadığına göre, söyleyeceklerimin tamamını da söylediğime göre şöyle arkamıza alalım iki haritamızı da. Şöyle hatta şöyle duralım. Aynen. Heh, çok güzel oldu. Evet, o zaman bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oyunluk kanalında da yaptığım serinin ikinci bölümünü geçtiğimiz cumartesi attım. Yani geçen hafta cumartesi attım. Şu an bu videoyu izlediğinizde de dün olmuş olacak. Dün de 3. bölümü attım. O kanala da destek olursanız ve oradaki videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Ama tabii ki ana kanalım hala burası. Benim için birinci öncelik burası. Orada sadece destek oluyor ve bir nevi kendi reklamımı yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ufak bir spoiler. Imperium Lands çok yakında tekrar geri dönüyor. Bay bay.